Her ne kadar günümüzün kargaşası içinde yok olsalar da atalarımız muhteşem şehirler kurmuşlar. Çok güzel eserler bırakmışlar. Keşke o estetiği koruyabilseydik. Keşke onların duygu, düşünce, mimari ve sanatta geldiği noktaların onda birine gelebilseydik. Ama çok üzülüyorum. Özellikle Cumhuriyet döneminden sonra şehirler mahvedilmiş. Ucubeler, beton yığınları, gecekondular, ne olduğu belirsiz sokaklar, çıkmaz sokaklar, yani plansız, projesiz yerler inşa edilmiş. Bunu da üzülerek belirtmek istiyorum. Tarihi eserlerimiz, o muhteşem atalarımızın bizlere bıraktığı emanetler ucube yapılaşmaların arasında neredeyse kaybolmuş gitmiş.